Aa, konuşturmuyor stres terapisi.
Yine telefon.
Kıskanıyorlar.
Evet.
Kesinlikle kıskanıyorlar. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
İyi günler efendim.
İyi günler, iyi sabahlar. Buyurun.
Ee, sizle çok özel bir konu hakkında görüşmek istiyordum.
Buyurun.
Ee, ben Levent'te oturuyorum.
Evet.
Ee, mütemadiyen babam tarafından cinsel tacizde bulunuyorum. Özellikle banyo yaparken. Ee, dikkat ediyorum, devamlı beni seyrediyor.
Öz babanız mı?
Hatta bir gün evde annem yokken e, zorla içeri girmek istedi.
Kaç yaşındasınız?
İnanın çok moralim bozuk.
yirmi.
Sizden başkasına danışmayı düşünemedim. İlk defa size açılıyorum. Lütfen ne yapayım, bana bunu söyleyin.
Kaç yaşında?
Rica edeceğim.
Kaç yaşındasınız?
Ben on dokuz yaşındayım.
on dokuz yaşında. Öz babanız mı, üvey babanız mı?
Öz babam.
Öz babanız. Peki onunla bu konuyu konuşmayı düşündünüz mü?
Hayır, yüz göz olmak istemiyorum.
Yüz göz olmayı düşün, istemiyorsunuz. Yani bence önce bu,
Ya anlamamazlıktan geliyorum.
işte bence anladığınızı belli etmeniz gerekiyor.
E bu sefer annemle aralarında büyük olaylar olur.
E, valla yani babanıza bence kendiniz, yani hiç annenizi araya sokmadan, karıştırmadan anladığınızı belli edin.
Evet.
Yani mesela banyoda sizi seyrediyorsa bir şekilde kapıyı çarpın yüzüne. Anlatabiliyor muyum? Ya da
Ama bu karşımdaki bir erkek, ben ona nasıl karşı koyabilirim? Daha büyük olayların doğmasına sebep istemiyorum, olmasın.
anlıyorum, evet. Ama e, bir şekilde konuşmanız lazım babanızla. Yani o zaman bir arkadaşınıza gidin ve onun aracılığıyla...
Arkadaşım yanımda.
Evet.
Ee, en yakın arkadaşım.
Alo.
İnanın yani bunları söylerken utanıyorum.
Hayır, utanmayın. E, utanması gereken babanız siz değilsiniz ki. Yani e, niye utanıyorsunuz?
Bilemiyorum.
Bu konuda utanacak hiçbir şey yok.
Anneme söylesem boşanma safhasına kadar giderler.
E, o zaman
Nişanlıyım, nişanlıma anlatamıyorum. Ya kızlığım bozulursa? Bir gün daha fazla içer içeride daha ileriye giderse?
alkolik mi babanız?
Evimi terk edeyim. Alkol çok kullanıyor.
Alkol kullanıyor. İşte o zaman hakikaten e, o, o yani güvenlik güçlerini çağıracaksınız böyle bir olay olursa. Yani kesinlikle
Bu babam benim, yani nasıl rezil edebilirim ki etrafa?
e, bir, bir şekilde karşı koymanız. Ya siz konuşacaksınız e, ayık olduğu bir zamanda, e, ya e, bir uzmandan e, tedavi için bir randevu isteyeceksiniz ve bu konuda konuşacaksınız.
Evet. Evet. Evet.
Yani ensest konusuna e, daha ba- başlamadan önce, yani çünkü sizin şansınız şu, e, daha henüz hiçbir şey olmamış ve inşallah olmayacak.
Bana olacak gibi geliyor bu gidişle.
Dolayısıyla
Çünkü içki miktarı fazlalaşıyor gün geçtikçe, bana bakışları değişiyor.
peki ona Anladım. Peki ona içkiyi bıraktırmayı düşündünüz mü? Yani onu bir uzmana yollasanız ve içkiyi bırakmasını söyleseniz. Yani e, belki buradan yaklaşmak lazım.
on senedir içiyor beyefendi. on senedir her gün bir büyük deviriyor. Nasıl ben buna mani olabilirim?
Evet. Yani ama kendinize kesinlikle taciz ettirmeyin. Yani bu konuda.
Ha, param yok.
Kaçayım başka bir yere gideyim.
Evet. E, yani bence zaten e, babanız kaçsın, siz kaçmayın. Yani siz
Allah belasını versin, ne diyeyim bilemiyorum. Yani bir gün bıçaklayacağım.
evet. E, yani e, buraya gelmesin olay. Bence ayık olduğu bir zamanda babanızla konuşun. Yani ben olsam öyle yapardım ve derdim ki bak ben senin ne yaptığının çok iyi farkındayım ve bu olay büyürse önce anneme söyleyeceğim, ondan sonra polisi çağıracağım, sonra nişanlıma söyleyeceğim.
Öyle. Evet.
Böyle bir fırsat yakalayıp e, bu konuda konuşun.
Evet.
Ve e, kapı falan açık olsun ki hani e, bir şiddet kullandığı zaman kaçacak bir yeriniz olsun.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
An- anlatabiliyor muyum?
Değerli zamanınızı aldım.
Estağfurullah. Ben çok üzüldüm.
Çok mersi efendim.
Lütfen problemleriniz olursa beni her zaman arayın.
Tabii çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar. Evet.
Öptüm, iyi günler.
Evet.